Evet.
Şimdi bu beyin sigorta attırıyordu.
Showroom dememe gerek var mı?
Hayır.
Sigorta attırma sebebini bulduk. Sağ ön camı da kaldırmıyordu. Onu da yaptık.
Şu roleleri bir göster.
Roleler yoktu.
Eski roleyi gösterir misin bir?
İşte roleleri buraya eski rolenin yerine,
Eski role şurada. İçine bakalım bu rolenin.
role buradan kısa devre olmuş. Şuradan, şu ayaktan. Ee, bu da sigorta attırıyordu.
Sen ne yaptın?
Buraya role, iki tane role var burada normalde bunun içinde.
Neden iki?
Birisi açıyor, biri kapatıyor. Camı açıp kapatıyor. Sağ ön camın rolesi bu.
Okey.
Ee, bunu hallettik. Şurada bir diyotumuz vardı kısa devre. Onu da hallettik, değiştirdik. Şu köprü yoktu. Sigorta atıyor diye sökmüştük. Sonra tekrar taktık bunu. Ee, güzel yaptık. Bakalım şimdi arabaya takıp deneyeceğiz. Hep beraber göreceğiz ne olmuş. Şuralar azıcık birazcık daha yıkayalım.
Yıkayalım.
Evet canım. Bu ikinci beynimiz. sıfır iki beyinle sıfır bir beyin arasında sunroof farkı var. sıfır bir hepsine olur. sıfır iki sunrooflu arabalara olmaz. Sunroof roleleri şunlardır. Onlar yok.
Biz ne yaptık peki?
Ee, sıfır biri sıfır iki sıfır bire çevirdik. Orada duruyor. Bunu da tamir ediyoruz. Şuradaki entegre de olmaz. sıfır ikilerde, sıfır birlerde.
Burada duruyor. Burada duruyor.
Orada mı duruyor? Tamam.
Evet canım.
sıfır birlerde şu entegre de olmaz bak. Şunu da gösterelim.
Dur bir saniye.
Bu sıfır bir oldu artık.
sıfır bir bu. Bu sıfır bir. on dokuza sıfır bu.
Evet, bu sıfır iki oldu. Bunda şu entegre olmaz yani sıfır ikilerde. Şurada dirençler var. Onlar da olmaz. Neden olmaz? Çünkü bunlar sunroof içindir. Şuradaki iki roleyi çalıştırır.
Konfor beyni değil mi bunlar?
Evet, konfor beyni. Şurada da iki tane diyak var. Bu diyaklar da olmaz bunda role olmadığı için. Normalde şurayı ölçtüğümüzde hat kısa devre gösteriyordu sigorta attırırken. Şunu da fulkümüzü açalım. Bakın, bu roleyi bağladığımız zaman böyle gösteriyor. Bunu roleyi söktüğümüz zaman bu aleti kısa devre zannederler. Aslında kısa devre değil, bu rolenin ayağına geliyor. Bobinine geldiği için böyle gösteriyor. Bu diyaklar, tamam mı? Şunlar bunu kısa devre zannedebilirler. Açtıklarında açık devre olduğunu görürler.
Tamam, onu bir test edelim.
Test edemeyiz. Roleyi çekmemiz lazım.
Hayır hayır, akım verelim diyorum.
Ha, götürüp arabada bakalım.
Tamam.
Hemen bakalım. Tamam.
Sonra devam edelim.
Olur.